Buğday tanesinin hikayesi. Kimi zaman yazın yağan kırk ikindi yağmurları altında kaldı, kimi zaman rüzgarda başaklar da savruldu. Başını öne eğdi, bazen de güneşi görünce selam durdu. Buğday tanesi o. Bir başağın içinde kendi kabuğundaki kaplumbağa gibi tam ortada da değil, ne de çok uzakta, yola yakın biraz. Her gün geçen arabaları görüyor, onun bulunduğu tarla üniversite yolu üzerinde kahkaha atarak öğrenciler geçerdi. Bazen ona taraf tükürüyorlardı, bazen de bazı insanlar çöplerini atıyordu ona. Geçen bir tane çocuk pet şişeyi atmıştı da yanındaki başka bir zarara, başka bir başağa zarar gelmişti. Ucuz atlaşmıştı lakin. Aslında bir sürü arkadaşı vardı ama kimseyle konuşmazdı. Kendi başağının içinde kardeşleriyle beraberdi. Bazen korkuyordu. Böcekler yanındaki bazı başakları öldürmüşlerdi. Ama şans o ki ona hiçbir zarar gelmedi. Bazen yoruluyordu rüzgarla cebelleşmekten. O sıralar işte çaresizliği dibine kadar yaşıyordu. Ama güneş bir açtı mı, azıcık yağmur yağdı mı, kökleri suya doydu mu, işte o zaman çok mutlu oluyordu. Güneşe karşı dimdik tebessümle bakıyordu. Bir gün iki tane adam geldi tarlaya. Bir şeyler konuşuyorlardı. El ele sıkıştılar sonunda. Ve çekip gittiler. Bazı akıllı buğday tanelerine ne olduğunu anlamışlardı. O ise tedirgindi. İçinde kötü bir his vardı. İyice sararıp solmuştu son zamanlarda. Bir olgunluk kazanmıştı. Her şeyin bir sonu vardı. Her canlıya gelen bu son elbet ona da gelecekti. Sabah buğday tanesi büyük bir gürültüyle uyandı. Kocaman bir makine vardı. Buğday taneleri canavar canavar diyerek korkuya kapılmışlardı. Derken olanlar oldu. Canavar dedikleri biçer döver tarlanın aşağısından girmişti. Buğday tanesi biraz korkuyordu. Çok hafiften duyamamakta zorlandığı bazı çığlıklar vardı. Canavar bir saatin ardından onun bulunduğu tarafa gelmişti sonunda. Çığlıklar şimdi daha bir keskindi. Canavarın dişleri kadar keskindi.
Canavar iyice yaklaştı ve onu da başağından ayırıp aldı. Kalıntıları arkasından aşağı attı. Şimdi canavarın midesindeydi. Binlerce buğday tanesi içindeydi. Nefessiz soluksuz kalmıştı. Bir an, bir anda içinde çok büyük bir sıkıntı duydu. Canavar bütün tarlayı biçtikten sonra midesindeki yükü traktöre boşalttı. Şimdi değirmene doğru gideceklerdi. Bir kısmı da yeniden tohum olmak için saklanacaktı. Bazı akıllı buğdaylar bunları ona söylemişti. Çok merak ediyordu başına ne gelecekti, hangisi olacaktı. Traktör olanca gücüyle yol alıyordu. Tedirgindi, birden virajı dönerken geçen bir geçen başka bir arabayla çarpıştı. Araba paramparça oldu, traktör devrildi. Arabada kız çocuğu vardı. Anne babası kanlar içinde kalmıştı. Kız çocuğu buğdayları buğdayları arasında buğdaylar arasında kalmıştı. Dizi kanıyordu ama yaşıyordu. Belki de kazada canlı olan tek kişiydi. Çırpınarak buğdayların arasından nefes alabileceği kadar bir yer açtı. Ambulans, polisler zaman geçtikten sonra geldi. Sağlıkçılar kızı ambulansa koydular. Koymadan önce iyice çırptılar. Üstünde sadece bir tane buğday tanesi kalmıştı. O da bizim buğday tanemizdi. O da en az kız kadar korkmuştu. Kan kokuları, benzin kokuları etrafı sarmıştı. Kız o taneyi avucuna aldı, sımsıkı tuttu.